beş vuruş doksan iki.
Fena sattın lan.
Beş vuruş doksan iki, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya korkma.
Sağ ol.
Sakin oynar mısınız bir tık?
Evet beyler, bir sakin oynasınız, bağırıp durmayın. Akşam alt komşum gelecek şimdi bana diyecek ki.
Bizim sesimiz, sesimize mi geliyor kanka?
Evet, çok bağırıyorsun amına.
Pardon ya. Alt komşuya selamımızı söyle olur mu? Anasını sikerim onu. Nereden?
Kanka beş beş kişi bakıyoruz oraya. Kimse vuramadı. Adam çıktı vurdu bizi.
Kanka o adamı vur ama ya. Oğlum adam bana bakıyor, sen adamı vuramıyorsun.
Ben adama bakmıyorum ama.
Emir?
Sen nereye bakıyorsun?